Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere karpuz kesmenin harika bir yöntemini göstereceğim. Önce karpuzu, tamam mı? Tam ortadan ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Evet, güzel bir şekilde karpuzu tam ortadan kesiyoruz. Tabii bıçağımız çok güçlü bir bıçak olması lazım. Ondan sonra karpuzu şöylemesine ne yapıyorum? Bir tanesini bir dilimi alıyorum ve ters çeviriyorum. Sonra sırasıyla ne yapıyorum? Kesiyorum. Evet, bu bölüm tamam. Şimdi diğer bölüm. Sonra burası. Evet arkadaşlar. İşte on numara karpuz kesme yöntemi. Afiyetle yiyebilirsiniz. Bak, gördüğünüz gibi on numara bir dilim. Çok güzel görünüyor değil mi?